Okullarda uyum zili çaldı. Okul öncesi ve ilkokul birinci sınıf öğrencilerine yönelik uyum eğitimi haftası da başladı. Düzce'de 3000 öğrenci için bugün de ilk ders zili çaldı. Minikler aileleriyle birlikte bugün okullarına gelerek ilk günün heyecanını yaşadılar. İlk kez okula gelen minikler sınıflarını gördü, arkadaşları ve öğretmenleriyle tanıştı. Şimdi o miniklerin heyecanını getirelim ekranlarınıza.
Aferin çocuklar.
Sen neler hissediyorsun bakalım?
Yani iyi hissediyorum.
Evet, arkadaşlarınla tanıştın mı da?
Tanıştım birazıyla.
Birazıyla tanıştın.
Herkesle tanışmak isterim.
Hayırlı olsun tekrardan.
Çok teşekkür ediyorum.
Neler düşünüyorsunuz? Okula başladı çocuklar.
Evet. En az çocuğum kadar heyecanlıyım.
Siz de bugün buradasınız.
Betül Sare kadar heyecanlıyım. Ben de bu okuldan mezunum. Yıllar sonra kızımın da bu okulda tekrar bir araya gelmek, bu sıralarda oturmak çok heyecan verici.
Vallahi çok eğlenceli, güzel, keyifli bir süreç. Yani biz çok heyecanlıyız. Hem kızım hem ben. İlk öğrencilik hayatımız çünkü ilk çocuk. Güzel, keyifli. İnşallah bütün senemiz böyle güzel geçer.
Sen neler düşünüyorsun bakalım?
Heyecanlı mısın?
Tanıştın mı arkadaşlarınla? Daha tanışmadın. Okulu seviyor musun?
Seviyorum.
Nasılsın Ömer?
İyiyim.
Heyecanlı mısın?
Heyecanlıyım.
Sevdin mi okulu?
Sevdim.
Arkadaşlarını sevdin mi?
Sevdim.
Tanıştın mı arkadaşlarınla?
Daha tanışmadım.
Çok teşekkür ederim.
Ömer, bir el sallasana kameraya sen.
Bakalım Ömer.
İkisi de mutlu, ikisi de heyecanlı, istekli geldik okula. İnşallah böyle devam eder inşallah.
Aferin size.